Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dokuz Eylül Salı Kocaeli At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Kocaeli'de gün üzerinde dokuz, pardon özür dilerim, sekiz koşuluk bir program vardır. Saat altıya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan. Saat yedide üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, biz direktmen üçüncü koşula başlayalım arkadaşlar. Saat yedide üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Şartı dört, üç yaşlı Araplar, bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar, güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız dokuz numara Bitirim Kralı Halil Yolaçıcı'yla banko olarak değerlendirebilir. Takip atımdır. Gerçi burada arkadaşlar beş tane takip atım var. Yalnız kilo, kilo avantajından dolayı dokuz numara Bitirim Kral Halil Yolaçıcı'yla alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceli üç numara Tekmur Cihangir Mahmut Turan'la. Daha sonra iki numara Rimer Bey Muhammed Bir Bilgin'le. beş numara Baran'ın Gücü Mercan Çelik'le beş ile dört Ekür koşar. sekiz numara Uçan Yaprak Mehmet Kaya'yla ve son olarak yedi numara Dinç'e geleceğim Sadık Altay'la. Arkadaşlar dokuz alternatif bakımızdır. Rakip üç, iki, beş, sekiz, yedi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. iki, dört bu altı safkanda takip atımdır arkadaşlar. altı safkanda takip atımdır.
Saat yedi buçukta dördüncü koşu. Altılı ikinci ayağıdır. Angap yirmi bir, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım beş numara Balmelda Nevzat Avcı'yla. Daha sonra üç numara Kaşemim Kara Akın Sözen'le. dokuz numara Çerdiği Ali Yıldız'la. on numara Efer Adem Asan'la. altı numara Gerçekçioğlu Mertcan Çelik'le. sekiz numara Altındere Mustafa Çiçek'le. iki numara Gürobası Eren Dursun Ökten'le. dört numara Uzun Mehmet İcem Mert Uyar'la. beş, üç, dokuz, on, altı, sekiz, iki ve dört dedik. Saat sekizde beşinci koşu. Altılı üçüncü ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım altı numara Nisano Gökhan Gökçe'yle. Daha sonra yedi numara My Flashy Girl Mehmet Kaya'yla yedi ile üç ekürü koşar. Ve sonra da dört numara Storm diyeceğim Doğukan Parla. altı, yedi, dört. Saat sekiz buçukta altıncı koşu. Altılı yen dördüncü ayaktır. Kısa vadeydi. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar ilk kez kaba kuma çıkacak olan beş numara Sound of Summer Akın Sözen'le banko diyeceğim. Arkadaşlar niye Sound of Summer? Yani emin olasınız yani yarın Kocaeli üzerinde net güvendiğim tam bir banko adayım olmadığından dolayı. İşin gerçeği budur arkadaşlar. Rakip isteyen arkadaşlarımız bu üç numara tekrar kurtelen tayı olan üç numara Biltencir'i de değerlendirebilir. Ben kalem beş numara Sound of Summer'a kırdım. İlk kez bir kaba kuma çıkacak. İnşallah da Akın Sözen'le bizi yarın mahcup duruma düşürmez. beş numara Sound of Summer Akın Sözen'le banko diyeceğim. Rakip isteyenler üç numara Bilden Sırrı değerlendirebilir.
Saat dokuzda yedinci koşu. Handikap on altı. dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar yani beş numarayla bir numara arasında gittim geldim bu tabip. Tabip kilo almış arkadaşlar. Bir de Arplanti bindirmişler. Muhammed Bilgin elli iki buçuk kilo kazanmış. Mustafa Çek elli sekiz kilo üçüncü olmuş. Gerçi Çin pistte. Atakan elli üç buçuk kilo birinci, birinci olmuş. Hemen baktım arkadaşlar. Ağır kilo bir birinciliği yoktur arkadaşlar. Ondan dolayı ben Tabip Alternatif Banko diyeceğim arkadaşlar. Bir numara Tabip Alternatif Bankomuzdur. Bir çizgi çekelim. Benim arkadaşlarımız önceliği dört numara İzmir Nefesi Mahmut Turan'la. Daha sonra yedi numara Marubi Sercan Tırpan'la. üç numara Güçalp Mehmet Kaya'yla ve son olarak da altı numara Hedefim diyeceğim Mertcan Çelik'le. bir Alternatif Bankom'dur. Rakip dört, yedi, üç ve altı dedik arkadaşlar. Saat dokuz buçukta sekizinci koşu. Altılı son ayağıdır. Handikap on yedi. üç ve yukarı. İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar bundan on dokuz gün evvelde, pardon özür dilerim arkadaşlar, yirmi beş gün evvel size bank olarak önerdiğimiz ve iki, o gün ikinci olan beş numara Kevin Lomax Adem Aslan'la Alternatif Bankom'dur. beş numara Kevin Lomax Adem Aslan'la Alternatif Bankom'dur. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği üç numara Karakrep Nevzat Avcı'yla. Daha sonra bir numara Grand Mission Adem Ceylan'la ve son olarak da yedi numara Persian Prince diyeceğim Onur Atmacı'yla. beş Alternatif Bankomuzdur. Rakip bir, üç, yedi'dir arkadaşlar. Arkadaşlar benim hoca üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şayet ki bankomuz gelirse Kocaeli altılısı hemen hemen içeride sayılır. Yani banko, bankomuza gelmezse ayva yedik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasip kısmet meselesi. Tekrar hepinize iyi akşamlar dilerim.